Vereyim, vereyim.
Aldı.
Bir tane vereyim.
Evet, tez aldı.
Bak daha kendi demir kazmanı sana.
Zaten benim de.
Dostlar, dediğim gibi ikinci şey geldi.
Aa, bak bunların hepsi
O tırmanış oyunu vardı. Part ikiyi çəkirəm. Demiştim ki bunları udacağım.
güzel güzel şeyler yapıyorlar.
Tıklayayım, tıklayayım, tıklayayım.
Abi vallahi çarparsa şaşırmam bu adaya ya.
Hamısını udmaya çalıştım. Oyda patron on milyon istəyir. Evet, bunun üçün yarın pet satasınız.
Al bak sana, sana o zaman en büyük teklif sunuyorum şu anda. Hazır mısın?
Hayır.
Sana bak izle, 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 izle. Sana bir stek ekmek veriyorum.
Benim zaten vardı.
Ya memnun olmuyor ya. Yapacak bir şey yok. Şey özel gücün ne lan, sen onu söyle. Vallahi şimdi iyi bir şey çıkar, adam adamı alırsın. Sıkıntı olmasın.
Ben zaten şu anda açtım. Gördüm özel gücümü.
Ne?
Kendi videomu üreteceğim. Aa!
Vay, vallahi arkadaşlar gidin Ahmet'in videosundan özel gücünü bulun arkadaşlar. Bu videonun yorumlarına yazın. Böylece öğrenebiliriz Ahmet'in özel gücü neymiş, neyin nesi.
Beyler, benim imzam çok güçlü bir şey ama söyleyeyim yani.
Anam!
Beyler,
Bu ne? Bu ne? Sen büyüyünce kaplumbağa mı olacaksın? Beyler uçuramadım. Ahmet al lan, bunu sana hediye ediyorum. Bu senin evcil hayvanın artık. Tosba.
İsmi ne?
Tosba. Hayır. Ne?
Ama Nuri.
Oldu. No, lan!
Allah korktum oğlum.
Uçuyor. Oğlum bu nasıl bir karakter Adem? Bu ne? Abi adam uçuyor resmen.
Oha lan.
Bu nasıl bir adam? Ay
Adam ilk bölümden uçuyor ya.
Vallahi ya, bir dakika ben de bakacağım. Benim de uçma özelliğimi açmam lazım. Nasıl açıyorduk arkadaşlar? Şurada otuz levele ihtiyacım var. otuz level nedir ya?
Benim şu anda bir
Abi adam uçuyor istediği gibi. Ahmet ya adam uçuyor ya. <laughs> Of ya.
Oğlum vallahi.
Arkadaşlar o zaman ilk bölümümüzün sonuna geliyoruz. Yeni serimizin ilk bölümünde çok garip şeyler yaşadık.
Hadi kas yapıyoruz.
Emirhan videolarını sil.
Dostlar, belə A F K qalında artıq kasarsınız. Never. Ay Allah.
Ne yapıyor lan bunlar?
Allah sizin belanızı vermeye. Ay gördüm bak, kız beni gördü, şimdi geri geliyor buraya. Bunu da açık bırakmışlar.
Ə.
<laughs> Kaçıyorum kapattılar ya. Ben bile hiçbir şey demiyorum.
Hı.
Sanki izliyorum sizi de sizi ne merak edeceğim ben. Buradan yine görebiliyorum sizi sonuçta. Şu an görüyorsunuz kız o tarafa gitti. Duşa giriyor. Bu da onun yanına doğru gidiyor. Bozok da boyunu küçülttü. Elime de bir tane kamera aldım. Bunları ifşalayacağım arkadaşlar. Çekiyorum, çekiyorum, her şeyi çekiyorum. Daha demin neler oldu burada? Bunlar sus arkadaşlar. Karı koca şu anda kavga ediyorlar. Yukarı katta başka neler var?
Otomatik yarışı vurub buna vursaydı olar.
Şey Pive, duyduğuma göre senin süper kahraman base'in varmış. Ben de seninle yaşayabilir miyim?
Hayır oğlum, ne haddine seninle beş.
Hayalim, hayal. Şey Pive, duyduğuma göre senin süper kahraman base'in varmış. Ben de seninle yaşayabilir miyim?
Hayır oğlum, ne haddine seninle beş.
Hayalim, hayalim hep bir süper kahraman olmaktı Pive. Oo, para falan da birikmiş.
Lan oğlum sus vallahi şapalat koyarım ha.
Aa! Oğlum ne yapıyorsun?
Yürü git lan buradan.
Pardon, pardon, pardon. Bak sakin ol. Aa!
Yürü git.
Aa!
Hadi bakayım buradan yüz alan.
Ya. Oğlum bak bak Pive, harbi bak konuşalım. Bak anlaşalım. Gel gel gel.
Lan ne konuşacağız lan, ne konuşacağız? Gel gel gel.
Oğlum bak diyorum ki birazcık para, tamam mı senden? Mis gibi takılalım. Aa açtı.
Oğlum oğlum
Allah oh, bak açmışsın bile, tamam işte budur, tamam mı?
oğlum.
Oh tamam, bak şöyle biraz ver özelliklerinden bak. Çalış lan biraz, Allah Allah, bu ne ya?
Oğlum bak sen ama harbiden.
Hadi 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 hadi.
Buraya gel şimdi gel.
Ay şurada da arkadaşlar herhalde Tekza'nın yeri. Aa lan ne yapıyor?
Üzülürsə.
Lan sen bittin lan, ben de Tekza'mın yanına giderim. Tekza bir aa, aa.
Lan nazar vardı orada.
Lan ne yaptın? Oğlum lazeri aç ya, ben geldim ben. <laughs> Reis geldi ya, aç aç aç.
Aa, ne oldu söyle.
Bir dakika, bir dakika, sakin ol. Şimdi ben var ya şundan şunu alsam bir de bunu alsam yeter, tamam mı?
Ne oldu? Ne lan? Oğlum ne lan, ne oluyor lan?
Yok pardon pardon, dur dur. Oğlum bununla Pive'yi dövecektim Tekza ya. Ulan siz bittiniz lan, yemin ederim bekleyin lan siz, tamam mı? Bekleyin siz. Eee bak
Aynen aynen aynen.
kendi fabrikamı kuracağım, tamam mı? Kendi özel güçlerimi alıp sizi paramparça edeceğim. Bekleyin sen.
Lan güldürecek yok, tamam lan güldürme.
Vallahi arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan neyse hadi bakalım başlayalım. Vallahi arkadaşlar fabrika kurmaya başlıyorum ulan. Bunlar kendileri taşındı. Şimdi şuradan bir sürü var ya. Var ya bir sürü üretici aldım arkadaşlar. Artık para kazanmayı. Vah! Beyler Thanos geliyor, imdat! İmdat!
Thanos lan.
Thanos öldürdü lan beni.
Aa, dur dur dur, geldim geldim geldim.
Gördüm. Thanos da saldırıyor bana ya.
Allah Allah
Beyler. Aa, beyler ben değilim bak orada orada. Oğlum ne oluyor?
Oh.
Thanos'a vurun vurun lan lan.
Tıkırı tıkırı tıkırı. Beyler kötüsünüz ben.
Yarışı bırakıb bayağı kupamız oldu. Burası iki K istəyir. iki K biraz çətindir. Hədiyyə zad alsaq nə olar? Mən biraz A F K qalıb gəlirəm.
İşte arkada vallahi arkadaşlar.
Dostlar, mən biraz kasıb gəldim.
Yine gel lan buraya.
Yəni bunu o deyil.
Gel buraya. Gel buraya gel. Hadi bakalım anca kaçarsın. Anca.
Evet.
Görək nə edəcək o bizə.
Vallahi böyle bir şey ya.
Heç nə eləyənməz də.
Şimdi arkadaşlar Robux'ta eşya alacağım. Evet, yanlış duymadınız. Bakın burada bir sürü eşyalarımız var. Ve ben arkadaşlar ooo lazer gözler var lan. Aa, torun çekici var. Bir dakika, torun çekicini alacağım arkadaşlar ya. Vallahi çok güzel olur bence.
Yes, beş yüz qazandı burada.
Ve aha da aldım arkadaşlar. Vallahi geldim.
Zora baxın.
Bakalım ne işe yarıyor. Oha, uy, feci vuruyor lan. Bir dakika. Ne başka ne
Biraz pet açaydı. Ona görə kasıram.
Bakalım ne kadar vuruyor. Var mı lan yüreği yeten, gelsin lan yanıma.
Lan ne var lan?
Geliyorum lan, geliyorum.
Gel ne olacak? Ne olacak? Gel ne var lan? Neredesin lan?
Ya bak lan lan buraya Allah aşkına.
Vurun lan biri de.
Ya lan
Kendine gel.
iki K.
gel gel gel. Aa, bismillah. Oo, bayağı vuruyor. Vallahi feci.
Ha, kırk dokuz.
Gel buraya, gel buraya.
Açmıyor mu?
Yetki var lan artık bende. Gelin lan.
Öldü.
Gel buraya. Gel gel.
Gel gel.
Tekza sıra sende.
Sen de öylesin gel.
Gel bakalım lan kimsin?
Ha?
A sərfini Yarışı bura bassam.
Gel gel gel. Allah kafana. Allah bunu. Ölmek üzeresin kimse. Aha vallahi öldürdüm arkadaşlar. İşte bu çok güzel be. Çok iyi.
Hadi lan var mı lan?
He, hadi gelin lan. He. Buranın lideri de benim, Linç Bey'i de benim. Hadi bakalım eve kafa.
He, al lan.
Oh, lan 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 dur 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 canım az lan canım az dur dur.
Lan. Lan lan.
Ah, dur dur lan.
Sen misin?
Lan gel lan gel. Ya, ah.
Öldürme lan.
Öldü. Ana vallahi öldüm lan. Bir dakika arkadaşlar, burada kılık değiştirme iksiri var. Bunu da alacağım.
Nadirdir.
Arkadaşlar yüzde çok iyi.
O on beşlik çıxdı. Qəşəngdir.
Şunu bir almam lazım. Hadi hadi hadi.
Taxayım onu.
Vallahi çok güzel olacak arkadaşlar. Lan buradan alınmıyor. Dur şuradan alayım bari. Of vallahi beden değiştireceğim arkadaşlar. Belki Tekza'yı trollerim.
Elə bütün bosslar bugün bunlar eləyəcək də.
Ne dersiniz? Çok güzel olur. Vallahi çok eğlenceli olur. Ve aha da aldım. Şimdi şu iksiri bir içeyim bakayım. Nasıl yapıyoruz lan acaba? Şöyle bir gidelim mesela. Bir dakika, Pire'nin yanına gideceğim. Beyler durun.
Ne oldu lan?
Oğlum. Dur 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 dur. Şuradan.
Ne oluyor lan?
Oha.
Ne oluyor oğlum?
Oo, arkadaşlar şu anda ben pire oldum, tamam mı?
Ne oluyor lan?
Beyler. Lan Emirhan.
Lan.
Vallahi kavga ediyorlar.
Oğlum.
Oğlum Emirhan. Oğlum çekilin lan, çekilin.
Oğlum burnun lan ne oluyor?
Emirhan. Arkadaşlar yok pire oldum. Bu Tekzo'yla Vallahi çok iyi. Bir dakika, Tekze demiştim.
Lan. Nereye gidiyorsun lan Emirhan?
Aa, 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 Tekze olmuş, Tekze olmuş.
Beyler sen de bir küçük aa. Beyler benim kafamda bir şey var. Bana ne oluyor lan?
Oo.
Oğlum lan. Bal kabağı var kafamda. Oğlum benim de kafamda bal kabağı var lan. Oğlum arada bir tane daha var.
Beyler, beyler, ne oluyor?
Ne oluyor? Lan.
Ne oluyor?
Ben.
Pet qəşəngdir ha.
Lan bu kim? Lan bu kim?
Kim ki?
Bana kim oldu?
Tez tez gel.
Allah şunu alın lan enayiler size.
Ne oluyor?
<laughs> Oğlum bir şey yok, bir şey
Lan beyler gitti.
Ama köklerdi.
yok beyler, sıkıntı yok. Bir dakika arkadaşlar, başka neler varmış şöyle bakalım. Oha, şu gözü bir alalım değil mi? Aynen arkadaşlar, bir dakika, lazer gözden almak istiyorum. Bakalım ne kadar güçlü bir şey. Vallahi çok merak ediyorum. Ve aha da aldık. Şimdi şöyle bakalım. Oha, bir dakika. Ulan Tekza, gel lan buraya.
Ne lan? O, o ne lan?
Gel buraya. Gel oğlum gel, artık gözünden lazer çıkartıyorum.
O ne? Gel lan buraya gel.
Gel buraya. Geber lan, geber.
Aa, neredesin? Neredesin?
Gel lan, gel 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 gel. Hoppala. Aa, hop bir anda ben oldum.
Aa, lan.
Sen git önden.
Dur lan, vurma lan, vurup durma.
Neredesin oğlum?
Vallahi bir korum. Gelin lan. Al al al.
Aa, aa.
Lan lazer bir lazer gelin. <laughs> Enayiler bodozlarla buraya daldılar arkadaşlar. Çok iyi.
Ey Allah.
Şimdi son olarak bir eşya daha alalım arkadaşlar.
Ay Allah.
Bence o da ne olsun biliyor musunuz? Tabii ki de roket atar olsun.
Bu ya. Ah.
Aynen öyle. Vallahi roket atar alıyorum arkadaşlar.
Ən qəşəng dırmaşan benim.
Ve al. Aha. Vallahi aldım arkadaşlar.
Gerçek hayatta da bu əla dırmaşıram.
Bakalım ne kadar güçlü bir şey bu. Şöyle mesela Pive'ye bir ateş atalım. Oo! Oo!
O bomba neydi? Kim attı? Kafam uçtu.
Pive'ye tek attım. Peki kendimizi öldürebiliyoruz mu? Oo, kendimizi de zıplatıyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Vallahi çok iyi. İşte
Oğlum kim attı lan o bombayı Pive'ye?
Ben attım lan. Bundan sonra da bana benden emir alacaksınız lan. Lan Tekza çekil lan. Ay, vallahi arkadaşlar tek attım. Oğlum roket ne kadar güçlü, çok iyi. Oo, eşyalarımızı aldık arkadaşlar.
Çık lan dışarı.
Lan
Hey.
Çık lan dışarı. Çık lan dışarı.
geliyorum.
Çık lan dışarı.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Neredesin? Gel lan gel.
He he geldim.
Buraya gel. Gel buraya. Benim kıyafetimi niye çalıyorsun? Sen kimsin? Oğlum ben bana lan ben niye iki tane var?
He?
Tek tane.
Lan Tekza gel lan buraya. Lan ulan Tekza gel buraya, gel buraya.
Aa.
Bakın arkadaşlar Pive Tekza yaptım bakın.
Lan. Ne oluyor? Lan buraya gel.
Lan ne oluyor?
Lan lan lan.
Ne oluyor? Hayır. Pive saldırıyor bana. Pive saldırıyor. Hayır.
Aa biri lazer attı.
Aa, lazer.
Vurma.
Ve oğlum lan gel lan.
Buyurun.
Pive.
Af.
Tekza.
En dostum olmaz.
Hayır. Hayır. Hayır.
Abi en
Ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar, burada odaklandım ve bir dakika odaklanmış bir şekilde füze bastım.
Efsane bu çıxdı, şansa bak.
Bayağı odaklandım arkadaşlar.
Oğlum ne?
Ve kilitlendim vallahi burada.
Oğlum bir yaşayabilir miyim artık?
Arkadaşlar H D'de gizli bir özelliği var. Bakın mesela şu anda tek tek kilitleyemedim. Dur dur dur, kilitleyeceğim, merak etmeyin. Tek şu an o kadar hareketli ki. Kilitledim sanırım. Lan kilitledim.
Gözləyim biraz sonra yıxsın.
Arkadaşlar şöyle ve kilitlenmeye çalışıyorum. O kilitlen. Lan Pive'ye kilitlendim yanlışlıkla. Dur dur dur, bunu çözeceğim. Şöyle.
Ve dışarı.
Aha vallahi kilitlendim. Oo çok iyi.
Aa!
Lan beyler Thanos geliyor. Beyler.
Beyler Bence birlik olma vakti geldi. Vur.
Vallahi birlik olma vakti. Beyler imdat.
Allah Uçurdum vallahi.
Aa, bana da yer değiştirdim. Beyler bak uçur. Ben de füze atayım ona.
Oh!
Canının hepsi gitti neredeyse.
Oha!
Hadi.
Oha! Oğlum iki füzeyi öldür. Vur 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 vur.
Hadi. Aa, öldürdüm.
Öldür. Para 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 verdi.
Paraların hepsini ben aldım.
Para verdi. Bana da verdi.
Aa, hepimiz mi aldık? Lan geberin lan o zaman.
Merhaba.
Gel lan buraya.
Ha? Hadi yakala hadi.
Gel buraya gel. Gel lan buraya. Oğlum çekicimin tadına bakar mısın?
Allah kafanı.
Aa! Ana vurdum lan Aa, ulan siz var ya siz.
Aa, olmuşum.
Of, kırk bin param birikmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kilitleneceğim. Oh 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 oh. Şimdi sıra tezgahta. Ya o kilitlendim. Vallahi kilitleniyor arkadaşlar füze. Çok iyi. Oğlum çok iyi lan. Bak bak bak. E'yle aldım arkadaşlar. Ve aha lan içeriden tabii öldüremiyoruz. O kadar da olmuyor arkadaşlar. Neyse şuradan şöyle bir şey yaptık.
Ay Allah.
iki yüz bin paramız var arkadaşlar.
Bu ne ya?
Şimdi bu parayı var ya çatır çutur yiyelim. Bir dakika, şapkamı kaldırdım. Ana ne kadar çirkin oldum. Oo, şimdi güzel oldum ha. Şimdi arkadaşlar şöyle dekorasyon falan alalım. Oy, para mara aldık lan. Oha çok iyi. Baba bak geliyorum arkadaşlar. Şöyle odaklanıyorum ve odaklandım. Atlan ya. Lan seni tam öldürüyordum ha. Fena değilsin ha valla. Son anda.
Nasıl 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 öldüreceğim? Onlar nasıl öldüreceğim?
Lan işte bak bir koyarım ha.
Dostlar, mən kaydı kapadım. Ee, on milyon olanda gəlir.
Oğlum bak bunu güveci. Dur lan.
Sağ tık basılı tutacaksın.
Ay.
Dostlar, on K aldım.
Şimdi şöyle hamuru öncelikle bir açalım arkadaşlar.
İndi başlayaq.
Şöyle yuvarlak bir şekil verdik. Tamam. Lan tabağı aldık.
He, bak bak daha önemli bir şey var.
Tabaktan çıkar.
Buradaki fırını adam gibi şey yapacaksın.
Olur.
Burada az anladın mı? Mesela on geleceksin, burada alacaksın o dürümünü içine atacaksın, elli oluyor burada.
Tamam. Tamamdır efendim. Ben de o iş. Merak etmeyin.
Oldu.
Tamam.
Beni işe aldığınız için
Dostlar, sağ olun.
Hadi bakalım.
çok teşekkür ederim.
Bu videonun da
Çok sağ olun.
Rica ederim.
sonuna gələk.
Rica.
Hadi görüşürüz.
Evet. Oo vallahi arkadaşlar.
Çox da uzatmayaq.